Birinci soru. Toplam dokuz yüz kilogram olmak üzere dört çeşit meyve bulunan halde meyvelerin çeşitleri ve miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu tablonun daire grafiğiyle gösterilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi daire grafiğiyle göstereceğimiz için bunların toplamları dokuz yüz kilogram. dokuz yüz kilogram üç yüz altmış dereceye karşılık gelmekte. Ben diyorum ki bir kilogram kaç derece olur? Burada doğru orantıdan içler dışlar çarpımı yapıyorum. dokuz yüz x eşittir üç yüz altmış. Her tarafı dokuz yüze böldüğümde burada bir sadeleştirme yapmak istiyorum. Ee, üç yüz altmış. Bunları doksana bölersek burası dört gelecektir. Burası on gelecektir. Tekrar sadeleştirdiğimizde iki bölü beş, yani x eşittir iki bölü beş. Demek ki bir kilogram iki bölü beş dereceymiş. O halde ben burada şimdi sırayla bakalım. Ee, ilk önce armuta bakalım. dört yüz elli kilogram çarpı iki bölü beş. dört yüz elliyi beşe bölersek doksan. doksan kere iki yüz seksen derece. Armut hangi renkmiş? Baktığımızda sarı renk. Sarı renk yüz seksen derece olması lazım. Şıklara baktığımızda hepsinde yüz seksen derece zaten. Elmaya baktığımızda yüz elliymiş. yüz elli çarpı iki bölü beş. yüz elliyi beş sadeleştirirsek otuz. otuz kere iki altmış derece. Kırmızı rengin altmış derece olması lazım. Şu an sadece C şıkkında gözüküyor. A şıkkı gitti. B'deki karşılığına bakalım. Şurası yüz yirmi, otuz daha yüz elli. Buraya yine otuz derece kalıyor. O halde bu da gitti. D şıkkına baktığımızda burası doksan derece. kırk beş daha yüz otuz beş, yüz seksen olması için geriye yine kırk beş lazım. O halde diyoruz ki cevabımız C seçeneği.